Merhaba arkadaşlar, adım Mehmet Furkan. Bu derste sizlere kontrol sistemlerini en baştan itibaren anlatacağım. Konuların nereden geldiği, nasıl olduğu gibi kısımlara değinirken söylememde önem var, bu konuyu aptal anlatır gibi anlatacağım. Birkaç tane elektrik devresi sorusu dışında genelde mekanik sistemleri ile ilgili sorular çözeceğim. Bu videoda amacım size büyük resmi temel bir şekilde göstermek ve birkaç örnek çözmektir. Ve sonra oluşturduğumuz bu büyük resim üzerinden detaylara gireceğiz. Bu videoda anlatacağım konular şunlar olacak. İlk videoda temel ve basit bir şekilde sistemlerin modellenmesi için kullanılan yöntemlerden bahsedeceğim. Newton modelleme ve Lagrange modelleme üzerinde birkaç basit örnek yapacağım. Sonraki diğer videoda ise modellemelerden sonra modellediğimiz sisteme transfer fonksiyon ve state space yaklaşımla çok kısaca bahsedeceğim bu ikisi yaklaşımdan. Kıyaslamalardan sonra Laplace ve ters Laplace kullanarak transfer fonksiyon yaklaşımını inceleyip modellediğimiz sistemi bu yaklaşımlara göre inceleyeceğiz. Birkaç tane sistem inceleyip bu sistemleri modelleyip Laplace yardımı ile transfer fonksiyonu yaklaşımı ile inceleyeceğiz ve ayrıca bu sistemleri Simulink üzerinden çözeceğiz. Ve sonra blok diyagramlardan da bahsedeceğim. Bayağı dolu bir video olacak. Hiç zaman kaybetmeden başlayalım arkadaşlar. <clears throat> Diyelim ki elimizde bir sistem olsun. Bu fiziksel bir sistem de olabilir, elektrik devresi de olabilir. Biz öncelikle bu sistemi sabit parametreler arasındaki ilişkiyi incelememiz gerekir. Bu yüzden sistemin matematik modelini çıkartmalıyız. Yani burada sabit parametrelerden kastım, yani kütlesi gibi sabit parametreler. Sistemin matematik modeli farklı yollarla da bulabiliriz. Bunlardan en popülerleri Lagrange yöntemi ile matematik modeli çıkarmak ve diğeri ise Newton yöntemi ile matematik modeli çıkartmak. Şimdi gelin şu iki yöntem arasındaki farklara bakalım. Lagrange yöntemi Newton üzerinden geliştirilmiş bir yöntem olsa da temel prensibi enerjinin korunum yasasındadır. Lakin Newton yönteminde kuvvetler dengesi üzerinden sistemin matematik modeli çıkarılır. Yani Lagrange yönteminde enerjinin korunum yasasına göre bir matematik modeli yapılırken Newton yönteminde net kuvvetin sıfır olduğu, kuvvetlerin korunduğu üzerinde matematik modeli yapılır. Hemen şu örnekte arkadaşlar beraber bakalım. Şimdi bir örneğimiz var gördüğünüz gibi. Bir tane kütlemiz var. Kütlemiz yayla duvara bağlanmış ve kütlemizi bir kuvvetle çekiyoruz arkadaşlar. İlk başta Newton modellemesine bakalım. Newton modellemesine göre kuvvetler dengesine bakacağız. Bizim kütlemizi F kuvvetiyle bu tarafa doğru çektiğine göre yayın kendi tarafından X kadar da yayı genişlettiğine göre yay tarafındansa tam ters yönde bir kuvvet uygulanacak.
Buna da yayın katsayısına k dersek kx deriz. Ve aynı zamanda bu kütlenin de kendine ait bir eylemsizliği olduğu için bir de MA'sı, yani eylemsizlik kuvveti olacak tam ters yönde. O zaman gördüğünüz gibi toplamda 3 tane kuvvetimiz oluyor. Ve bizim total force'umuz 0 olduğu için MA artı KX'in 0 olduğunu biliyoruz. Çünkü net kuvvetimiz 0'dır her zaman. Buradan baktığımızda arkadaşlar A'mızı yalnız bıraktığımızda KX'i karşıya attığımızda eksi KX, bir de M'imizi karşıya gönderdiğimizde eksi KM bölü K bölü M çarpı X olarak A'mızı buluyoruz. Şimdi gelin Lagrange yöntemine bakalım. Lagrange yöntemi biraz daha karmaşık gözükebilir. Fakat prensibinde temel aynı şey vardır. Lagrange yönteminde enerjinin korunumu üzerine konuşmuştuk. Ve Lagrange'ı bulmak için ilk önce L değerini bulmamız gerekiyor sistemin. Sistemin L değeri kinetik enerjisinin potansiyel enerjisinden çıkarılmış halidir. O zaman biz L değerini şöyle yazabiliriz. Kinetik enerjimiz 1 bölü 2 mv kareydi arkadaşlar. Potansiyel enerjimiz ise burada yayda depolanan potansiyel enerjimiz oluyor arkadaşlar. Yayda depolanan enerjinin formülü ise 1 bölü 2 kx kareydi. Ve bizim L değerimiz bu ikisinin birbirinden çıkarılması olduğu için 1 bölü 2 mv kare eksi 1 bölü 2 kx karedir. Şimdi L değerimizi bulduk. Ve bizim Lagrange yöntemini kullanırken her zaman bildiğimiz bir formül vardır. O da bu formüldür arkadaşlar. Şu formülü yani ezberlememizde fayda var. Bütün Lagrange sorularında bu formül ile çözülür. Burada şöyle bir şey var. Lagrange'ın yani çıkan sonucun, bulduğumuz sonucun x'e göre türevini istiyor. X'e göre türevini aldığımızda burada arkadaşlar şu kısımda x'e bağlı bir şey yoktur. Hani x nokta vardır. X nokta dediğimiz şey de x'in zamana göre türevidir arkadaşlar. X'in zamana göre türevi vardır. Fakat bize sadece x'e göre türev alabileceğimiz bu kısım var arkadaşlar. Diğer kısımdaki her şey sabit olarak kabul ediyoruz ve üzerini çiziyoruz. Burada bu arada söylememde önem var. X nokta olarak gösterdiğim şey bizim hızımız vardı. Hızımızın aslında hız diye gösterdiğimiz şey alınan yolun zamana göre türevidir arkadaşlar. Hatta hatırlarsınız. Ve burada işlemlerimizi yapıyoruz arkadaşlar. X'e göre türevini aldığımızda burada hiç x'e bağlı bir şeyimiz kalmadığı için buranın türevi 0. Fakat burada x'e göre türevini aldığımızda bir x karemiz vardır. X karemizin ikisi başa geldiğinde eksi kx olarak çıkar. Yani L'mizin x'e göre türevini aldığımızda eksi kx sonucu bulduk. Şimdi isterseniz bir de L'mizin x türeve göre yani x dot'a göre türevini alalım. Bu sefer de x dot burada olmadığı için burası direkt 0 olacak. Ve sadece şurası direkt 0 olacağı için sadece 1 bölü 2 mx dot kare kalacak. Bu mx dot karenin de türevini aldığımızda kare başa iner ve 1 bölü 2 ile sadeleşir. Geriye sadece mx dot kalır arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Tamamdır. İkisini bulduk. Fakat farkındaysanız bu bulduğumuz x dot'a göre türevini aldığımız şeyi bir de zamana göre tekrar türevini almamız gerekiyor. Zaten zamana göre burada x dot dediğimiz şey konumun zamana göre türeviydi. Bir kere daha zamana göre türevini almamızı isterse bu durumda elimize m2 x dot çıkar arkadaşlar. M2 x dot'ımız var. Buradan aldığımız bir m2 x dot'ımız var. Eksi. Sonra da kx'imiz var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunun sıfıra eşit olduğunu söylüyor formül bize. Aslında bu formülün temeline baktığımızda F eşittir MA'dan çıktığını söyleyebilirim. Biraz daha detaylı incelemeler var ve ayrıca Michael Hocam bu konuyu anlattı. Açıklamalara da linkini koyacağım. Daha detay isterseniz oradan inceleyebilirsiniz Lagrange konusunu. Ve arkadaşlar evet, formülümüzde her şeyi yerine koyduğumuzda m2x dot artı, çünkü eksiler eksi var kendi başına, bir de formülün kendi eksisi var. Artı yaptı. M2x dot artı kx eşittir 0 olduğunu biliyoruz. Bu durumda arkadaşlar hemen x2 dot'ı yalnız bıraktığımızda x2 dot eşittir eksi km bölü k bölü m çarpı x olduğunu görüyoruz. Burada x2 dot'tan kastımız konumun iki kez zamana göre türevi alınmış hali. Bu da aslında ivmeyi verdiğini biliyoruz arkadaşlar. Yani ivmemiz eşittir eksi k bölü m çarpı x'tir. Fark ettiyseniz ikisine de aynı sonucu bulduk. Lagrange biraz daha uğraştırdığı gibi gözüküyor. Ve bunları istersek blok diyagram üzerinden de gösterebiliyoruz. Blok diyagramdan sonra bahsedeceğim. İkinci videoda daha detaylı bahsedeceğim. Ama burada kısaca söylemem gerekirse bir değerim var. Sistemin içine giriyor. Sistemin içine girmesi demek onun değerle çarpılması demek. Yani x değerim eksi k bölü m ile çarpılıyor ve a sonucunu veriyor. Gösterimi bu şekildedir blok diyagramda. Hemen bu örnek üzerinde baktığımıza göre gördüğünüz gibi parametreler arası ilişki aynıdır. Yani Lagrange'da da bulduğumuz ilişki parametreler arası ilişki aynıdır. Newton modellemesinde de bulduğumuz parametreler arası ilişki aynıdır. İsterseniz daha basit bir örnek üzerinden tekrar göstereyim. Burada biraz karışık yazdım ama ben açıklayacağım. Sıkıntı yok. Şimdi bir cismimiz var. Serbest düşme yapıyor. Gördüğünüz gibi bu serbest düşme yapan cismimizin bir Lagrange'a göre çözeceğiz. Sonra bir de Newton modellemesine göre çözeceğiz. Şimdi Lagrange'a göre çözeceğimizde bir L değerimiz vardı hatırlarsınız. Bu kinetik enerjinin potansiyel enerjiden çıkarımıydı. Buradaki potansiyel enerjimiz ise MGH olduğunu biliyoruz. H'tan kastım buradaki Y değeri arkadaşlar. Potansiyel enerjim MGY, kinetik enerjim 1 bölü 2 mv karedir arkadaşlar. Biliyoruz ki V de konuma göre, konumun zamana göre bir türevi alınmış halidir. Yani ben V yerine x dot yazabilirim arkadaşlar. Bunları bilmemiz lazım. V yerine x dot yazabiliriz. İvme yerine de x2 dot yazabilirdik. Tamamdır, bunları söyledim. Devam edelim. Kinetik enerjimiz 1 bölü 2 m x dot kare olur. Potansiyel enerjimiz ise mgx olur. Tabi buradan x'ten kastım y arkadaşlar, unutmayın.
Lagrange'ımız ise 1 bölü 2 mx dot kare ile eksi 1 bölü 2, 1 bölü 2 mx dot kare eksi mgx olduğunu görüyoruz. Şimdi burada Lagrange'ımızı hatırlarsanız ilk başta bir x'e göre türevini alalım. Şu sonucu bulalım arkadaşlar. Mouse'umda gösterdiğim yerdeki sonucu bulalım. X'e göre türevini aldığımızda x dot olduğu için, burada x olmadığı için bunu direkt 0 olarak kabul ederiz. Ve eksi mgx'in türevini alırız. Eksi mgx'in x'e göre türevi ise eksi mg'dir arkadaşlar. Ve sonra gelin şimdi x dot'a göre türevini alalım sistemin. X dot'a göre türevini aldığımızda mx dot karenin karesi 2 olarak başa iner ve 1 bölü 2'ye sadeleşir. Geriye sadece mx dot kalır. Evet, mx dot'ımızı bulduk. Bir de bunu zamana göre türevini alacağız. Yani zamana göre türevini alırken de x dot'ın zaten anlamı dx bölü dt demekti arkadaşlar. Hatırlarsınız, yani x'in t'ye göre türevi alınmış haliydi. Bir de bunu türevini aldığımızda mx2 dot olarak bir sonuç çıkar. Burada gördüğünüz gibi iki kere zamana göre türevini aldığımızdan dolayı. O zaman biz değerlerimizi bulduk. <clears throat> M2x mx2 dot olarak belirttiğimiz değeri biz bir anlamda eksi mg'den çıkartıyoruz. Tabii eksiler sadeleşiyor, artı olarak çıkıyor gördüğünüz gibi. Ve birini diğerin karşıya attığımızda ma eşittir eksi mg olarak çıkıyor. Buradan ma'dan kastımız yani mx2 dot eksi mg olarak eşitleniyor birbirlerine. Burada eksi mg dediğimiz şeyin aslında bir kuvvet olduğunu, hani mg, o cismi çeken kuvvet olduğunu biliyoruz. F eşittir m2x dot, yani mx2 dot olarak çıkıyor arkadaşlar otomatik olarak. Ve bu da F eşittir ma olarak. Yani bizim formülümüz aslında temelinde bu gördüğünüz formülü kanıtlıyor. Tamam, burada bir sürü şey yaptık. Hemen şurada göstermem gerekir. Şu kısma kadar gelmiştik. MA eşittir eksi mg'yi görmüştünüz değil mi arkadaşlar? Burada m'leri sadeleştirirsek otomatik olarak a'mızın eksi g'ye eşit olduğunu biliyoruz. Newton modellemede ise bunu gösterirsek direkt aşağı doğru bir mg kuvvetimiz vardır. Ve buna karşı eylemsizlik olan ma kuvvetimiz de tam ters yöndedir. Ve burada mg'miz aşağı doğru olduğu için, ma'mız da yukarı doğru olduğu için bunların toplamı sıfırdır. Birini karşıya atarsak eksi mg olarak geçer ve m'leri sadeleştirdiğimizde a'mızın eksi g'ye eşit olduğunu görürüz. Bunu blok diyagramdan gösterince a değerimiz giriyor, eksi 1 ile çarpılıyor ve g değeri eşit oluyor anlamına gelmektedir. Blok diyagramda da böyle şekilde gösteririz. Gördüğünüz gibi Newton yöntemi çok basit gözükmektedir.
Basit sistemlerde Lagrange yöntemi daha komplike gözükürken karmaşık sistemlerde ise Newton yöntemi daha komplike gözükmektedir. Yani bir anlamda Newton yöntemi basit sistemlerde basittir. Fakat karmaşık sistemlerde ise çok zordur. Ama Lagrange ise karmaşık sistemlerde bize daha kolaylık sağlamaktadır. Örnek vermek gerekirse komplike bir sistem gösterirsem size arkadaşlar. Mesela bu gördüğünüz sistemi ben Newton yöntemiyle çözmeye çalıştım. Yani bir sürü kuvvet var. Hangi kuvvetin birbiriyle etkiledikleri var. Bunların hepsini göstermek zorundayım ve devamını da getiremedim bu arada. Yani Newton yöntemi bazı durumlarda gerçekten çaresiz kalıyor ve çözüme götüremiyor. Fakat Lagrange yöntemiyle bu soruyu çok basit bir şekilde çözebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi ben size bu videoda Newton yönteminden bahsedeceğim arkadaşlar. Newton yönteminde temel olarak çoğu sistem 3 temel sistem ile gösterilebilir. Bu sistemleri öğrenirsek işimiz rahatlayacaktır. Bunlar yay, damper ve de kütledir. Yani Newton yönteminde bu üçünü öğrendiğimizde çoğu sistemi ifade edebiliriz. Bu sistemlerle gösterebiliriz çoğu sistemi. Şimdi bunlara kısaca bir bakalım arkadaşlar beraber. Şimdi F yani yayın uyguladığı kuvvet eşittir K çarpı VT dt. Buradaki VT yayın uzama hızı. Bir yayın uzama hızının integrali, hatırlarsanız hız zamanda integrali aldığımız şey bize altta kalan alanı yani konumunu verirdi. Yani bu durumda yayımızın konumuyla kat sayısı yani distance yani değişim konumuyla K kat sayısının çarpımı bize kuvveti veriyor. Yani yayımızın bize uyguladığı kuvvet K çarpı X'tir. Damper'ımıza baktığımızda ise damper'da biraz daha durum farklı. Damper'ımızda ise damper'ımızın uyguladığı kuvvet ona uygulanan hızla bir katsayının çarpımı. FV katsayısı ile hızın çarpımı, yani damper'ın ilerleme veya gerileme hızının FV ile çarpımı damper'ın bize uyguladığı kuvveti gösteriyor arkadaşlar. Bu hızı da x dot olarak gösterebiliriz aynı zamanda. Çünkü x'in zamana göre birinci türevi bize hızı veriyor. Bu şekilde gösterebiliriz. Ve ayrıca damper olarak belirttiğimiz şey friction da örnek olarak verilebilir. Viscous friction yani sürtünme kuvveti de damper'a örnek verilebilir. Çünkü sürtünme kuvveti de bizim cismimizin bulunduğu temas ettiği yüzeye olan hızına göre sürtünme katsayısıyla çarpımından çıkıyor. Viscous friction için konuşuyorum tabii ki de. Ve bir de kütlemiz var. Kütlemizin ise temelinde Ft eşittir ma vardır yani arkadaşlar. Burada A'dan kastımız hıza göre birinci türevi veya konuma göre ikinci türevi olarak da gösterebiliriz. Budur arkadaşlar. Eğer bu sistemleri anladıysanız şimdi bir örnek yapalım. Hemen şöyle açalım.
Örnekte gördüğünüz sistemdeki M, FV, K ve FB değerleri sabit parametrelerdir. Bunlar arası ilişkiyi görmek için matematik modeli çıkarırız. Lakin değişken parametre olarak bildiğimiz F kuvvetini sistem üzerindeki farklı etkilerini görmek için belli başlı yaklaşımları kullanmalıyız. State space ve transfer fonksiyonu bu yaklaşımlarındandır. Fakat bu videomda onlardan bahsetmeyeceğim. Hemen bakalım arkadaşlar. Evet, bir FV'm var. Bir F kuvvetim sistemimi X kadar çekmiş kendine doğru ve bu FV üzerindeki etkisi ve yay üzerindeki etkisi vardır. Aynı zamanda bir de sürtünme kuvvetimiz vardır. Sürtünme kuvvetinin katsayısı da FB'dir. Tabii ki sürtünme kuvvetimiz viskoz friction, yani viskoz sürtünmedir. Viskoz sürtünme ise hızın belli bir katsayıyla çarpımına göre oluştuğunu söylemiştim bir önceki slaytta. Evet arkadaşlar, burada kuvvetler dengesi, yani Newton'a göre çözeceğimizden dolayı kuvvetler dengesi üzerinden sistemi çözeceğiz. Lagrange'a göre çözseydik enerjinin korunumuna göre o formül üzerinden ilerleyecektik. Hemen şimdi kuvvetler dengesini başlayalım arkadaşlar. FT. Bu tarafa doğru çeken kuvvetimiz FT. Diğer tarafa doğru bir şeyimiz var. Viscous friction'ımız var. Bir MA'mız, yani kütlemizin eylemsizliği var. Eylemsizliğini ekledim. Sonra bir damper'ımız var. Damper'ımızın engel olmak istiyor. Damper'ımızı ekledim. Sonra friction'ımız vardı. Friction'ımızı da ekledim. Ve bir spring katsayımız, yayımız vardı. O yayımızı da buraya ekledim. Gördüğünüz gibi MA'ydı. A'mız yani x'in ikinci türeviydi. FV çarpı bir V hızıydı. Buradaki FV çarpı V hızımız ise x'in birinci türevi. Zamana göre birinci türevi olarak gösterebiliriz. O yüzden x dot koydum. Aynı zamanda FB, yani friction, yani sürtünme katsayısının hızla çarpımıydı. Hızı da x'in bir nokta üzerine bir nokta koyarak gösterebilirdik. Ve yayımız ise kx, yani konum değişen konumla bir k katsayısının çarpımı olarak kuvvet oluşturuyordu. Onu da bu şekilde gösterdim. Ve bu kuvvetlerin hepsinin F kuvvetine karşı olduğunu biliyoruz. Tabi bunu böyle gösterdim. Aynı zamanda şu şekilde de gösterebildim arkadaşlar. Ftm eşittir d kare x bölü dt kare m çarpı d kare x bölü dt kare artı fv dx dt artı fb dx dt artı kx şeklinde gösterebilirdim. Fark ettiyseniz <clears throat> buradan analiz yapmamız zor. Çünkü bir sürü türevli işlemimiz var. Bu türevlerden dolayı burada analiz yapamıyoruz. Ama biz frekans domain'e geçip, yani frekans domain'e geçtiğimizde veya state space kullandığımızda, frekans domainden kastım transfer fonksiyon için frekans domain'e geçeriz. Frekans domain'e geçtiğimizde veya state space kullandığımızda bu sistemi çok kolay bir şekilde analiz edebileceğiz. Arkadaşlar, bu videom burada bitmektedir. Diğer videomda ise state space ile frekans arasındaki farklardan ve frekans domain'de, yani transfer fonksiyonu hakkında detaylı video sorular çözeceğiz.